Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Cinsel ilişki hakkında hala inandığın 6 şehir efsanesi. Filmler, medya ve yakın arkadaşlarınız cinsellik hakkında bugün hala gerçek gibi görünen bazı efsaneleri yarattılar. Ama her birinin arkasında ne kadar gerçeğin yattığını bir düşünseniz iyi olur. Haydi bakalım bu 6 efsane neymiş inceleyelim arkadaşlar. Efsane 1. Cinsellik sırasında çok fazla kalori yakarız. Uzmanlar 30 dakikalık cinsel ilişkide 85 ile 150 kalori yaktığımızı tahmin ediyor. Gerçek şu ki çoğu cinsel ilişki o kadar uzun süremez. Ortalama 3 ila 7 dakika sürer. En azından Cinsel Tıp Dergisi'ndeki bir araştırmaya göre formda kalmak istiyorsanız yatak dışında egzersiz yaptığınızda ve mümkün olduğunca sağlıklı beslendiğinizden emin olmak zorundasınız. Sadece cinsellikte hiçbir şekilde zayıflayamazsınız arkadaşlar. Efsane 2. Cinsel ilişki kalp krizine neden olabilir. The American Journal of the Cardiology'de yapılan bir araştırma, haftada 2 veya daha fazla cinsellik birliktelik yaşadığını bildiren erkeklerin ayda bir veya daha az ilişkiye giren erkeklere göre kalp damar hastalığına yakalanma riskinin daha düşük olduğunu bulmuştur. Cinsellik sırasında kalp krizi geçirme riski de oldukça düşüktür. Çoğu insanın cinsel birliktelik sırasında hissettiği fiziksel efor merdiven çıkmayla karşılaştırılabilir. Efsane 3. İstiridye ve çikolata afrodizyaktır ya da bazı şeyler afrodizyaktır diyelim. İstiridyenin cinsellik üzerinde etkisini kanıtlayan hiçbir çalışma bulunmamaktadır. Sperm sağlığına iyi gelen çok miktarda çinko içerdikleri doğrudur. Öte yandan çikolata daha düşük kan basıncını ve daha iyi kan damarı fonksiyonuyla ilişkilidir. Bu da kan akışını iyileştirmek, uyarılmayı teşvik edebilir. Ancak bunlar sadece tahmin. Bu konuyla ilgili gerçek bir araştırma yoktur arkadaşlar. Efsane 3. Erkekler her 7 saniyede bir cinsellik düşünür. Journal dergisinde 2011 yılında yapılan bir araştırmada erkeklerin yalnızca cinsellik hakkında düşündüğü efsanesini çürütmüş olabilir. Üniversite erkeklerin ve kadınların bir gün içinde cinsellik hakkında gerçekte ne sıklıkla düşündüklerini öğrenmek için 238 öğrenci arasında bir deney gerçekleştirdi. Bulgular erkeklerin cinsellik hakkında düşündüğümüzden çok daha az düşündüğünü gösterdi arkadaşlar. Erkekler ortalama olarak günde 19 düşünce kaydettiler. Eğer her 7 saniyede bir düşünürseniz bu tam 8000 düşünce olurdu. Kadınlar ise cinsellik hakkında bunun yarısı kadar düşündü sadece. Efsane 4. Cinsellik atletik performansı etkileyebilir. Bu teori uzun yıllardan beri tartışılıyor. Bu nedenle koçlar genellikle himayesindeki kişilere büyük maçlardan önce cinsel ilişkiden kaçınma talimatı veriyor. Bununla birlikte Psikoloji Dergisi'nde 2016 yılında yapılan bir araştırma cinsel ilişkinin atletik performans üzerinde çok az etkisinin olduğunu ortaya çıkarmıştır. Aslında etkisi olumlu bile olabilir. Efsane 5. Cinsellik hamile bir kadında doğuma neden olabilir. Yapılan araştırmalara göre Doğumdan hemen önceki dönemde yaşanan cinsel ilişki doğumu hızlandırmıyor. Hatta bazı durumlarda gecikleştirebiliyor bile. Ohio Üniversitesi'ndeki tıp merkezindeki araştırmacılar tarafından 2006 yılında yayınlanan bir araştırma kadınların daha geç doğum yapma eğiliminde olduğunu ortaya çıkarmıştır. Efsane 6. Kadınların uyarılması erkeklerden daha uzun sürer. 2007'de Cinsel Tıp Dergisi'nde yayınlanan bir araştırmaya göre zamanlamada gerçek bir fark olmadığı ortaya çıkmıştır. Araştırmacılar 28 erkek ve 30 kadından oluşan bir grupta cinsel organlara giden kan akışını ölçmek için termal görüntüleme kullandı. Sonuç olarak uyarılma zamanının her iki cinsiyete de aynı olduğunu buldular. Her şey bazen efsaneden ibaret. O yüzden her şeye sakın inanmayın arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere cinsellik efsaneleri ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.